Yetişkinlerde adet düzensizliği şöyle karşımıza gelir. Hani kişinin kendine ait bir ufak tefek düzensizlikler olabilir. Bunu ama bizim e, hastalarımızın çoğu aslında öne, önemser. Şöyle ki ben işte otuz günde bir adet görüyordum. Son iki aydır yirmi beş günde bir adet görüyorum. Bir anormallik var mı? Hayır. Bir anormallik yok. Bizim için önemli olan yirmi bir ile otuz beş gün arasında adet görmek normal. Bir kere kişiye bunu anlatmamız gerekiyor. Eğer seyrekse, otuz beşten daha seyrek, yani kırk günde bir, elli günde bir, altmış günde bir. İlk bakılması gereken şey bu kişide bir polikistik over sendromu var mıdır, yok mudur? Dolayısıyla buna göre yönelik testlerin yapılması gerekiyor. Onun haricinde buna yönelik testler yaparken nelere bakıyoruz? İşte androjen fazlalığı var mıdır? İnsülin direnci var mıdır kişinin yapısına göre? Bir de şunu biliyoruz. İki durum var ki adet düzensizliğine neden oluyor. Bir tanesi tiroid fonksiyonlarındaki fazla çalışması, az çalışması. Bir kere onun testlerini yapmamız gerekiyor. İkincisi de süt hormonu. Süt hormonu yüksek olduğu zaman bunun da adeti etkili, etkileme ihtimali var. Dolayısıyla kişide bir süt hormonu yüksekliğinin olmadığını, polikistik over sendromu olmadığını ve e, tiroid fonksiyonlarının normal olduğunu e, görmemiz gerekiyor. Bir de şu var. Üreme döneminde, yani yetişkin hanımlar farklı nedenlerle ilaç kullanabilirler. Antidepresan kullanabilirler mesela. Antidepresanların bu adet düzensizliğine neden olacağı etkisi var. Dolayısıyla bir kişi karşımıza geldiği zaman adet düzensizliği şikayetiyle o kişinin kullandığı ilaçları çok net şekilde bizim sorgulamamız gerekir. Mesela çünkü şu da olur. Antidepresan kullanır, süt hormonunu arttırdığı için hem göğüslerden süt geliyordur, oradan bir endişesi olur. Bir de adet düzensizliği olur, oradan ikinci bir endişesi olur. Bizim, halbuki bu çok basittir. Sadece kişiyle sohbet ederek bunu öğreniriz. Ha, ilaçtandır, şudur, budur. Yani e, bunlar çok önemli, çok geniş düşünmek gerekir. E, onun dışında adetleri düzenlemek zaten çok kolay. Elimizde çok fazla e, ilaç ve tedavi seçeneği var.